Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz gibi borsadaki güçlü sektörleri ve bu güçlü sektörlerdeki öne çıkan hisseleri inceliyor olacağız. Benim için borsa yatırımcılarının adına yapılan çok önemli videolardan bir tanesi. Çünkü bizler endeks yatırımını tabii ki tasvip ediyoruz. Tabii ki endekse bağlı olarak hareket etmeyi tercih ediyoruz. Yani endeksimiz yükselişe başladıysa buna göre bir pozisyon almayı, endeksimiz düşüşe başladıysa buna göre bir pozisyon almayı önemsiyoruz ve endeksten bağımsız hareket etmiyoruz. Sonuçta bizim hisselerimizin yükselmesi veya düşmesi endeksle tabii ki birlikte korele ilerliyor. Fakat doğrudan endeks yatırımı yapmadığımız için mutlaka bizler gidiyor şirket satın alıyoruz. Bu şirket satın alımlarında bilinçli olabilirsek eğer, doğru sektörü tespit edebilirsek ve doğru sektörü tespit ettikten sonra o sektörün içerisindeki doğru şirketi tespit edebilirsek, bir, doğru sektörü tespit edebildiğimiz için endeksten fazla kazanırız. İki, bu doğru sektör içerisindeki doğru şirketi tercih edebildiğimiz için sektörden de fazla kazanırız. Yani bu sayede hem sektörün hem endeksin üzerinde bir kazanç sağlayabiliriz. Bu yüzden doğru sektöre karar vermeyi, doğru sektöre karar verdikten sonra ise doğru şirketleri seçebilmeyi mutlaka iyi bilmemiz gerekiyor. Gelin bugün sizlerle birlikte bu içeriği, bu konuyu konuşalım, tartışalım. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak, kanala aboneyseniz beğeni butonuna basıp yorum bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Borsada öne çıkan sektörler dediğimizde akla gelen ilk sektörlerden bir tanesi gıda sektörü. Neden? Gıdanın büyümesi, gelişmesi, argesi, yatırımlarının çok olmasından kaynaklı değil. Gıda elinde bulundurduğu malzemeleri çok değerli hale getirmesinden dolayı burada öne çıkan sektörler arasında yer alıyor. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi bir gıda krizi söylentisi diyelim. Şu an kesinleşmediği için doğrudan var dememiz mantıklı olmayacaktır ama gıda krizi ile ilgili bir söylenti tabii ki var ki bu çok kuvvetli bir söylenti, kuvvetli bir argüman. Aynı zamanda zaten gördüğümüz gibi gıda fiyatlarında çok ciddi arttığı bir dönem içerisinde olduğumuzu görebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki bir, elimize tuttuğumuz hisselerin elinde tuttuğu emtialar zaten doğal seleksiyon içerisinde enflasyon kadar veya enflasyonun üzerinde fiyatlanıyorlar. Bunun yanı sıra baktığımız zaman bu şirketlerin gıda krizine karşı bir önlem, bir sibop oluşturma noktasında da bizlere yardımcı olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzden öne çıkan sektörlerde birinci sektörümüz gıda sektörü olarak karşımıza çıkıyor. Burada tabii ki öne çıkan şirketler biraz değişiyor. Doğrudan sektörün en iyi şirketi diyemiyoruz. Mesela Ülker'e baktığımız zaman zarar açıkladığını, işte dışarıya sermaye mi kaçırıyor dediler, bir şeyler vesaire konuları döndü ama Ülker'e baktığımızda bu yüzden F K'sının olmadığını ama firma değeri FAVÖK ve piyasa değeri satışlar olarak gayet kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Hemen aşağısına indiğimiz zaman şöyle bakalım, Uluğun'u görüyoruz. Uluğun da F K'sal olarak çok iyi durumda değil ama piyasa değeri satışlar ve firma değeri FAVÖK olarak oldukça kuvvetli durumlarda olduğunu görebiliyoruz. Şöyle yukarı baktığım zaman mesela burada Pınar Et ve Süt Petun'u görüyorum. Tabii ki hemen aşağısında da bunun Pınar Süt var. Burada da F K'ların iyi olduğunu ama firma değeri FAVÖK'lerin çok iyi olmadığını, piyasa değeri satışların yine iyi olduğunu görebiliyoruz. Bu da bizim için bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. Hemen şöyle devam ettiğimiz zaman F K oranına göre baktığımızda şurada hemen işaretleyeyim. Kütahya Şeker'in F K oranının gayet iyi olduğunu görüyoruz.
Firma değeri FAVÖK'ün de fena sayılmayacağını söyleyebiliriz ama piyasa değeri satışlarının oldukça kötü durumda olduğunu görebiliyoruz. Bu bağlamda baktığımızda işte Ülker Uluğun belki tercih edilebilir. Pınar Et Süt ve Pınar e, Un tercih edilebilir. Yani Petun ve Pınar Süt tercih edilebilir bu noktada. Kütahya Şeker bir miktarda yine değerlendirilebilir olarak karşımıza çıkıyor. Yine burada baktığımızda şurada da güzel bir hisse olduğunu görüyorum. Hemen onu da göstereyim. Kerevitaş'a da baktığımızda hem F K hem firma değeri FAVÖK hem piyasa değeri satışlar olarak yine ortalama civarlarda olduğunu görebiliyoruz. Burada da biraz F K oranının yüksek olduğunu görebiliyoruz. Ama sektör olarak baktığımızda gayet tatmin edici kabul edilebilir seviyeler. Hemen ikinci sektörümüze geçelim. İkinci sektörünüz bildiğiniz gibi hemen emtiadan devam ediyorken yine emtiadan devam etmek istiyorum ve demir çelik tarafına geliyorum. Şimdi demir çelik tarafına baktığımızda öncelikle bir sayfamı hazırlayayım. Evet, buradayız. Şimdi demir çelik tarafına baktığımız zaman demir çeliğin her şeyden önce bir emtia olması bizim için tabii ki avantajlı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Daha önceki faaliyet raporlarını incelediğimizde şirketlerin de bunun farkında olduğunu ve buna göre raporlar hazırladığını birlikte incelemiştik. Şirket elindeki demir çeliğin fiyatının artmasından, yani sadece o malın stok maliyetine katlandığı zaman ve o malı elinde tuttuğu zaman her geçen gün bunun enflasyon olduğu için değerlendiğini ve bu malın daha pahalı fiyatlara satıldığını, aradaki kar marjının açıldığını görebiliyoruz. Bu da bizim için elinde emtia ürünü tutan, emtia ürünü alıp satanlarla yapan şirketlere, yapan sektörlere yatırım yapmanın avantajlarını önümüze koymuş oluyor. Borsada öne çıkan sektörlerde ikinci sektörümüz demir çelik olarak karşımıza çıkıyor. Burada artık ezbere bildiğimiz için söyleyebiliyoruz. Kardemir'de sektörünün tüm verilere göre en iyi şirketidir diyoruz. Ereğli burada kendisinden sonra gelen bir şirket olduğunu söylüyoruz. İkinci şirket. Çusa'nın üçüncü şirket olarak karşımıza çıktığını görebiliyoruz çarpanlar olarak ve burada en dipte gördüğümüz yükselen çeliğin de yavaş yavaş bu sektörün içerisinde yer almaya başladığını, satışlarını, FAVÖK marjını, F K marjını geliştirerek ilerlediğini görebiliyoruz. Bu da bizim için oldukça önemli bir nokta. Yani sektörde, yani borsa içerisinde öne çıkan sektörler içerisinde demir çeliği katıyoruz. Demir çeliğin içerisinde Kardemir'de Ereğli, Çusan ve yükselen olarak da bu kısmı belki Celha da buraya girebilir bir miktar. Çelik Halat burada e, öne çıkan noktalarımızı birlikte derlemiş olduk. Hemen gelelim bir sonraki sektöre geçiş yapalım. Bir sonraki sektör tabii ki çok net olarak söyleyebilirim ki borsada öne çıkan sektörler, güçlü sektörler diyorsak asla ve asla yazılımı söylemeden geçemeyiz. Bence yazılım sadece burada, yazılım sektörüne geldiğimizde şöyle bir tablomuzu öncelikle hazırlıyorum. Yazılım zaten öne çıkan sektör olarak sadece bizim endeksimiz için değil, dünya için bu böyle. Nasıl ki Konya kadar bir yüz ölçümünde Türkiye'nin tamamından fazla tarım yapılabiliyorsa bunun nedeni tamamen teknolojiye dayanıyor. Bugün nasıl otonom araçlar çıkartılabiliyorsa bunun tamamı teknolojiye dayanıyor. Burada sadece yazılım olarak veya bilgisayar parçası olarak bakmamıza gerek yok. İnovasyonsal, yazılımsal tüm verileri burada kendi içerimize alabiliriz. Şimdi bilgisayar ve yazılım sektörüne baktığımızda öne çıkan sektörümüzün öne çıkan hisselerinde birkaç tane hisse var. Bunların başında Indes geliyor.
Indes hem firma değeri FAVÖK olarak hem piyasa değeri satışları hem de firma değeri e, F K oranı olarak baktığımızda öne çıkan bir hisse olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu bizim için neyi ifade ediyor? Öncelikle bir faaliyet raporu incelemesi gerçekleştirmemiz gerekiyor ama Indes'e baktığımızda parça alım satımından ciddi bir kar getirdiğini ve bu yüzden F K, firma değeri, FAVÖK ve piyasa değeri satışlarında önde olduğunu görebiliyoruz. Ama alt iştirakleri olan Datagate'ler, logolar da var. Yani Indes sadece bir parça satan şirket değil, aynı zamanda alt iştirakleriyle yazılım işinde de hakim olduğunu görebiliyoruz. Bunun haricinde benim yine sektörde beğendiğim şirketlerden bir tanesinin A R D Y Z olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yine burada Fonet'i epeyce beğeniyorum çünkü maddi olmayan duran varlıklarını çok hızlı artıran çok kuvvetli bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Kafein yine bu şekilde güzel şirketlerden bir tanesi. Logo yine bu şekilde güzel şirketlerden bir tanesi olarak sektörde öne çıkan şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Yazılımda tabii ki biraz daha F K'ların, firma değeri FAVÖK'lerin, piyasa değeri satışların daha uzak, daha az önemli olduğunu görebiliyoruz. Son sektörümüze geldiğimiz zaman tabii ki bu son sektörümüzde enerji sektörü olarak karşımıza çıkıyor ve bu şekilde baktığımızda gıda sektörünün, demir çelik sektörünün, yazılım sektörünün ve enerji sektörünün dört kuvvetli borsada öne çıkan sektör olduğunu görebiliyoruz. Şimdi enerji içerisine geldiğimizde de bu öne çıkan sektörün içerisindeki öne çıkan iki hisseye baktığımızda benim hemen gözüm bir Orge'ye takılıyor, iki de Enerjisa'ya takılmış oluyor. Şimdi Orge'ye baktığımızda F K oranı olarak zaten sektörün en iyi F K oranına sahip olduğunu görebiliyoruz. Firma değeri FAVÖK oranına baktığımızda yine sektörünün en iyi firma değeri FAVÖK oranına sahip olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri satışlarda bir sıkıntısı var. İşte burada da alternatif olarak Enerjisa karşımıza geliyor. Hem köklü bir şirket olması, hem F K firma değeri FAVÖK oranlarının gayet iyi olması, hem de sektörünün en iyi piyasa değeri satışlar verisine sahip olması bizi bu noktada öne çıkarttığını göstermiş oluyor kendisini. Enerji sektörü içerisine baktığımızda da yani tabii ki birçok farklı şirket var. Mesela ben burada Galata Wind'i de beğeniyorum. Şöyle bakalım. F K oranı çok iyi olmasa da, firma değeri FAVÖK ve piyasa değeri satışları çok iyi olmasa da Galata Wind de kötü bir şirket değil. Burada baktığımız zaman ama Enerjisa ve Orge daha ön plana çıkıyor diyebiliriz rahatlıkla. Bu yüzden dördüncü sektörümüz olan enerji sektöründe öne çıkan şirketlerde Galata Wind'i yine sayabiliriz ama asıl olarak Enerjisa ve Orge'yi özellikle piyasa çarpanları normuna göre kıyasladığımızda öne çıktığını söyleyebiliriz. Tabii ki bu işin tek kriteri piyasa çarpanlarına göre analiz edilmesi veya incelenmesi değildir. Temel olarak bakılabilir, teknik olarak bakılabilir, iştirakleri olarak bakılabilir, birçok alt kategoriye ayrılır. Ama biz bugün piyasa çarpanlarına göre baktığımızda bu dört önemli sektörün içerisindeki iyi şirketleri bu marjlara göre bulduk. Mutlaka siz de kalan incelemeleri gerçekleştirmelisiniz. Endeks tarafına yatırım yaparken, yani endeksin öncelikle gidişatına karar verdikten sonra mutlaka yatırımlarımızı sektörel olarak çeşitlendirmemiz gerekiyor. Ve bu sektörlerde de içlerindeki en iyi şirketleri bulmamız gerekiyor. Bugün bunlarla ilgili konuşmuş olduk. Videonun sonuna geldik. Kanala abone olup beğeni butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.